Geçen çıktığımız çatıya çıkalım ya. Çatı iyiydi.
Ne oldu benimkinin sesi? Allah. Allah. Aya benzer yüreğim dolu dolu sakin. Hangi çatı lan?
Battle Royale. Be advised, gas is closing in.
Dün çıktığımız var ya, en son çıktığımız.
Proceed to the safe zone.
Hatırlamıyorum ya.
Hani sen bulamıyorsun ya merdivenini bir türlü.
Hmm. Bildim bildim. Aya benzer yüreğim dolu.
Neredeydi o?
Şurası olması lazım.
Yok, orası değil. Daha geride. Şurada var.
Lan daha yeni de zaten orayı işaretledim.
Sen şurayı seçmişsin.
Allah'ın bir yeni
Bir mini, üç yeni.
silah ver.
Ali geldi.
O nerede ya?
Get it done.
Şimdi canı az lan şunu.
Secure the package.
Salaklık bende. Niye silah alıyorsam dipçik daha güçlü.
Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment.
Verdiği silah da 1094. Allah'ım yarabbim. Bıçak bile daha işlevsel ya. En azından saplarım falan.
Your teammate is redeployed.
Furkan bayılırlar. <laughs>
Ben de gelmeye çalışıyorum da kanki merdivendeyim daha.
Aferin sana. Mermim bitti anasını satayım ya.
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment.
Oğlum kaç kat merdiven çıkıyorum ben?
Time for a bit of argy-bargy.
Tam burası bayağı yüksek sen.
Sen Allah top
Ben çatısına
Yourself sorted. You're up next.
etmesin Emre ya.
indim de bunun. Bunun çatısına indim de maşallah. Burası gökdelen. Rezidans. Neydi bu? 1453 konakları.
Listen up, soldier. Win here and you return to the front line.
Wow.
But if you lose, you're done.
Yodan.
Sort them out or capture the objective.
Gölgem düşmandan daha net gözüküyor ya.
Gave them a proper sort. Stand by for redeployment.
Tam suratını vurdu.
Vallahi Win 94 verdi mi? Oynuyorum ya.
Allah aynen be. Abi burası boş, ben göreve gidiyorum. <clears throat>
Lan ben de buradasınız diye buraya indiydim.
Adam var. Yok şurada.
Ha orada orada. Gördüm.
Zırhını falan patlat. Bunu alırım.
Ben burada hayatta vuramam onu.
Objective identified.
Abi sen oyundayken ne ara bana Instagram'dan bir şey attın? Ya da attığında yeni mi geliyor?
Öyle, biz öyle hızlıyızdır. Gör, paylaş, çık.
Ha. Test man alive.
Fırka.
Eyvallah canım.
Ne yapıyorsunuz orada? Al şunu.
Objectives updated. Move to the next location.
Ay anasını.
Losing ground.
Donna. Abi bu Donna Bilic değil mi? Bunlar.
Kim o?
Ya.
Heading in.
Vallahi anlamadım.
Harbiden. Hayır, duvarda foto var ya, ona benziyor.
Ha.
There, I got movement.
Yanlış bastım. Sileyim dedim, silemedim.
Contract complete. All supply boxes located.
Yaparımız Gırla. Abi o hastane var ileride.
Ay ben bize hastane tehlikeli.
Evet abi yani. Oraya gidelim.
Not safe.
Senin adamın bu esprileri beni öldürecek. Hi ama.
Çok komiktir oğlum benim adam.
İleride aktif edildi, şuralarda bir yerde.
Grid marked. Let's move out.
Ne o? Adam var.
Şey abi, rekon görevi.
Orada var, orada var. Duydum sesi.
Duydum mu niye?
Ha bizim çatı da burada. Bizim çatının orada çatışma var.
Abi o. O birileri burada silah milah bırakmış. Demek ki burada bir loadout olmuş.
Got a loadout drop inbound.
Burası birilerinin evi olmuş, evi.
Geliyor geliyor, adam geldi.
Yanlış silah aldım abi.
Nerede lan? Ha gördüm.
Flash dedim. Açmaya çalışıyorum.
Önümde, duvarın arkasında. Ali yakın. Duvarın dibinde.
Göremiyorum.
Çatıda çatıda çatıda.
Hangi çatı?
Şurada.
Heading in.
Gördüm.
Gördüm.
Kafayı çıkartmaz ki bir daha.
Tamam, ben de şunu
Şurada da biri var. Anam.
Nerede biri var?
Sağ, soldan bakıyordu da. Ya ben niye kuleye çıkmıyorsam?
Ali tek başına basmasa mıydın keşke?
Yo ya bir şey. Ölü biri vardı, öldü de nerede öldü ona bir bakayım dedim. Sanki içim rahat etsin, ruhu kavuşsun.
Lan neredesin ya? Vallahi görmüyorum adamı.
Havadaydı, aşağı atladı.
Bu cepheden değil o zaman, arkadan falan.
Aynen arkadan atladı.
Para verseniz ben bir armor alsam.
Al abi.
Armor olmayan var mı? Diyeceğim de.
13 var, Kar 98 nasılmış?
Loadout alayım mı?
Yo yo. Odaya doğru gitsek ya, biz niye bekliyoruz?
Enemy UAV overhead.
Ya heartbeat yok değil mi orada? Nerede oğlum buranın çıkışı ya? Ben gene tövbe.
Ha, bunlar ghost'u galiba, Heartbeat'te gözükmüyor ya da evde değil.
Aşağı atladılar ya.
O zaman buradan ben çıkmayayım.
Nerede oğlum bu? Buranın asansörü var ya buranın.
Yok asansör yok. Merdiven var sadece.
Friendly loadout drop on the way.
Ya var ya.
Koyacaklar.
Spotted a care package.
Bizim loadout'un oraya bir tane daha düştü.
Hı hı.
Adam var şunun arkasında.
Heading in.
Yolumuza çıkacak, evet çıktı. Ayağa kaydı. Bana vurma.
Şekeri düştü onun.
Siz nereye gidiyorsunuz ya? Ulan çatıya çıktık ne güzel.
Load'a atalım mı? Heartbeat'im var mı? Oğlum yazık, bu yeni inmiş lan.
<laughs> Loadout'ta belki bir hayalleri vardı, koşuyordu. Yazık. Şuradan bakan varsa parktan yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana bu yaptıkların için.
3 kişiler.
Nerede lan? Ebesin.
Atladı.
Geliyor buraya o zaman.
Teh be, vuramadım. Teh be, hiç haberin yok.
Siz nerede? İşaret atın.
İşte olsun.
Görmez ki.
Zıgama gideceğiz.
Ben buraya gelirler diye bekliyorum.
Çatıdakiler atladı. Şuradakiler.
Zarcılarlar. Abi merminiz yoksa bende mermi kutusu var.
Benim yokmuş lan mermi.
Var ya benim
Mevcuttur.
var 24 tane de sniper mermim var. Bence Furkan'ı onun için harcama. Ali ben gidiyorum ya. Gelmiyorum.
Dur ben de loadout'umu alayım ya.
Lan yeni mi aklına geldi almak?
Alırız, sıkıntı yok.
Ha, alırken bir yiyeceğim anam diyeceksin ondan sonra. Birini indirdim. <laughs>
Şu sniper mermileri bir atar mısın bana cin? Bak adamlar nereye indiler? Şu binanın arkasına indiler.
Abi onlar gitmiştir oradan ya büyük ihtimal.
Dur Furkan şimdi bakar. Birini indirdim.
Tepede biri iniyor.
Target spotted.
Şöyle yatayım da onu vurayım.
Vuramadım.
Ya hadi gidelim oraya. Şuradan geçerken de o bizi tarasın. Şu sarı işareti kaldırsanıza.
Oğlum merdivenden çıkın. Bence şu evin üstünden gidelim bak.
Orada. Ah be. Hiç haberim yok.
Enemy UAV overhead.
Hayır neyse ghost'um var nasıl.
İki tane zırh var burada.
Got some body armor, body armor.
Oğlum zırhın yoktu niye söylemiyorsun?
Money armor.
Got somebody armor. Got somebody armor.
Ulan çatılar.
Gençler. Ha.
Çatılar çatılar sensiz asla.
Oo, buraya çıkılmış.
Buralarda izler var, kokular var. Şurada bakalım da yiyen bir yerde.
Aynen ben de onu yaptım şu an. Aha.
Evet. Bir denendi. Şu falan sıktıysa helal olsun.
Şöyle kal.
Enemy helo.
Hadi lan.
İki tane yedi.
Ah be, yer değiştirdim.
Bu helikopter yanıyor ha. Hadi lan gözünü seveyim helikopter. Gerçi mermi kutum var abi, sıkıntı
Ha, ben diyecektim benim mermim bitti de.
Atladılar.
Atladılar. Dur. Ali atsana.
Dropping ammo.
Adam çağırdılar.
Hanna?
Abi o hastanenin oradan yani şuradan büyük ihtimal.
Got a vendor if you need gear.
Nasıl görüyorsunuz o? Ha. Sağda.
Ya arkamız aslında buradan bakabiliriz aynen. Arkamızda var mıydı zaten? Var mıydı arkamızda?
Wow!
Adam.
Var var arkada.
Sıkıyor sıkıyor.
Şu tarafta.
Gördüm.
Lan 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 ne oluyor?
Ne oldu, düştün.
Yanında da var. Armoru patladı.
Bir tane vurdum. Nasıl ya?
Bak biri bana hala sıkıyor.
Olasıdır abi.
Bak ya.
Bak.
Uzaktan sol taraftan sıktı onu. Bak.
Ya aşağıdan sıktı.
Evet şuradan bir şu çatı değil de bir oha.
Oo.
Oha yani. Evet.
Şurada şurada.
Gördüm.
Armor takma.
Disregard my last.
Armorum yok. O yüzden vurdu beni.
Geçsene safe'e.
Safe'teyim.
Buraya. Oğlum görmüyor mu adam orayı?
Adam beni görmüyor.
Ha pardon.
Copy that.
Atladı aşağı adam.
Target spotted.
Armor attım yanına Furkan iki tane.
Serkan abi sen de basmamışsın.
Ben bilerek basmadım ya. Şimdi kafam görünüyor ya, tek atıyorlar.
Ölürsem kabrime gelme.
Düşersem ölmem nasıl olsa. Gitmemiz lazım. Şu an basıyorum.
Yalnız o adam bizi oradan vurduysa helal olsun yani.
Vurur abi ya, direkt karşı karşıyayız ya, bir de silah dayamıştır orada.
Bir de o tepeden de bakıyor.
Bilgisayarı da varsa vurur. Evet bir de tepeden bakıyor. Mermi düşmesin direkt kafamızın dışına alsa zaten mermi düşüyor. Kafamıza geley.
Keşke soldaki buy station'dan armor alsaydım.
Buradalar abi buradalar.
Got a vendor. Got a vendor if you need gear.
Ay. Hayır. Ha.
Ben niye aldım bilmiyorum.
Ormanı aldım. Tuttum. Orman.
Sağdakinden alırız herhalde ya.
Alabiliriz bir dakika. Ben altta bir şarkı açık kalmış.
Heading in.
Nasıl olabilir?
Oğlum nereye gidiyorsunuz?
Aa, burada bir de
Alana.
armor almış bir tane, o da kalmış yazık.
Abi o da senin hakkında o düşen sigara işte paketten.
Ha işte.
O adam kral görevini aldı galiba abi, aynı adam. Evet aynı yerde. O Claymore falan da kurmuştur ama o şey.
Hmm. Aynen aynen o.
Şeref yok onun şeref meref yok. Ben niye UAV almıyorsam anasını.
7 armorum var benim. İsteyen olursa.
Kafama tükürüyor.
Oraya merdivenden çıkalım diyeceğim de yani.
Soldan sesler geliyor.
Hmm.
Adam mı?
Hala.
Aa.
Hala.
Düştü.
İşaret. Nerede düşürdün lan?
Tepede abi çıkmış bakıyor bize. Adam bizi sniper yok galiba seçmeye çalışıyor. O da böyle. Adam mı lan o? Derken öldü. Kankisi bakıyor. O da düştü. Aa, bunlar salak ha. Bir oraya bir cluster attı.
Nerede? Ha.
Düşman biri.
Tamam, ben de oraya bir air strike atayım.
Allah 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 Allah.
Ulan kıstık. Cluster'a düşmemiş.
Kedi gibi. Türkiye'de çiftlik fotoğraf gidiyorlar. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Allah Allah.
Uçak geçiyor Allah Allah Allah. Çatışma çıkıyor Allah Allah Allah.
Benim iş yerinde şey tepeden helikopter geçiyordu.
Aa.
Enemy hile o diye adam.
Evet.
Lan! O adam o halde bana mı vurdu?
Tabii abi.
<laughs>
Adam son nefesine kadar savaştı.
Oğlum Kratos'u. Şey diye değil mi? Yolda yürürken boy.
Oy. O tepedekiler ne oldu? Hala orada hiç. Sizin açacağınız cluster'ın ben tamamını aldım. Cluster atıyorum. Ama cluster aslında haritadan seçmek lazım abi cluster ya.
Armor Satchel'la şey var.
Lazer çok kötü.
Tepeden seçmen lazım. Aynen öyle.
Evet çünkü adam çatıda bir sıkıyorsun çatının ucunda kalıyor. Zaten mortarın başındaki adam aptalın teki beni vuruyor.
Adam.
Aha.
Tepe.
Abi
Evet ben erken sıktım da geri kaçacağını şey yaptım da. Orada çok kalmaz diye.
adam mı? Parlıyor adam ama.
Lan mermi gitmiyor herife.
Ya da
Vurdum. İndi.
onu, abi onlar atlayacak. Onlar atlayacak.
O indi.
Önünü kesin, önünü kesin.
Dur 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 polis FBI open up. Uçarken şöyle silah dayayım da onu bir annesine kavuşturayım. İnşallah arkadan atlamazlar.
Ananı avradım, bura çok güneş.
Beyefendi çok anasını avradısınız.
Yukarıda çatışmalar dönüyor.
Ama şeyde göstermiyor değil mi?
Allah Allah Allah.
Haritada.
Allah Allah Allah.
Bizim daha doğru çıkmamız lazım.
Allah Allah. Tövbe. Yere indiler onlar. <laughs>
Daha çıkmamız lazım derken bu ne, bir teklif mi? Abi ama 155 arıyorum.
Enemy UAV
İnşallah birinci olmayız.
Aha.
Şurada.
Vurdum. Bir tane daha var.
Arkasında bir daha var.
Arkasındakini indirdim. Öldü. Orada bir şeyler atıyorlar.
Mark on the grid.
Tepede atladı.
Let's go.
Gördüm.
Aa, kankası burada düştü.
O oradan da atlayacak.
Moving.
Enemy dropping into the AO.
Gelsin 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 gelsin.
Aha. Aha.
Lan!
Enemy UAV overhead.
Şurada.
Oy. Dağdan snipe'lanıyorsunuz.
Vurdum bir tane onun zırhçığına.
Armor'u patladı. Nerede olduğunu bil. Aha.
Aa evde bu evde adam var. Ha o Furkan abiymiş ya.
Koru lan, koru lan, koru. <laughs> Aa, arkada, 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 arkada. Allah kahretmesin seni.
Bir tane daha var abi.
Oğlum beni de indirdi herif.
Sağımdakini patlatmasaydım. Evet, sağımdakini patlattım.
Ali.
Güzel.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha arkanda. Ha. Ay senin.
Önüne geçtim ha.
Bir armor alma.
Beni çağırmanız çok olası değil sanırım.
O arkada armor da, bir de armor daha alması lazım.
Yani şurası var sadece. Ana 40 kişi var lan. Dedim 3 kişi öldü.
Bu alanda. O oy.
Ali gidiyoruz.
16 saniye var ona göre.
Haydi ciğer. Haydi hay.
Buy station yok mu Serkan alabileceğim?
Yani şuradaki arabaya koşup oradan şuraya koşarsam
Ama inin yan Glock'la gideceğim. Bunları da düşünürsek buradaki lavada da atlayıp
şuradaki load'a da inerim.
Got eyes on a care package.
gidelim abi, askiyon olsun. Bu arada buradaki ağaçlara pusanlar
Yetişmez herhalde ya.
Ali armor'un var mı?
şerefsizdir.
Ha tamam.
Bilmiyorum, deneseniz mi denemeseniz mi şu an çok emin olamadım.
Orada adamlar var, sıkıyor. Bir dakika, şu adam mı? Gözükmüyor ki anında, daha yüklemedi bile orayı.
Furkan alan geldi. Furkan yürü.
Koş koş. Buradan bindim mi? Çok epik bindim.
Strap in. I'm driving.
Ali adam çaprazımızda olacakmış. Yine arabadan.
Ha Ali sen niye arabaya bindin ki?
Seni kaldıracağım.
Yetişmez ya, ben yetişmeyeceğini tahmin ettim de. Oradan adam geliyor.
Tamam o zaman şeyde adam var abi büyük ihtimal. Yani görmedim ama olmalı.
Location marked. Move up.
Onun çatısını.
Çok çıkma tepeye. Bak çok çıkma tepeye. Benim yerim şu an çok iyi.
Abi şöyle. Adam var. Tanrım sen bana güç ver.
O şey değil miydi ya? Neydi?
Erray'ını kurtarmak. Biri daha var orada.
Errain daha.
O da öldü.
Şurada.
Bir daha var, bir daha var.
Tanrım senin gücün benimle, ben sana... Oha.
Öldü. Ha ben öldürmedim.
Şuradan biri sıkıyor galiba.
Soldan
Mark on the grid.
Gördüm
sıkıyor, soldan.
Arkasından, arkasından.
gördüm gördüm. Kapıda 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 kapıda.
Cleaned out. Somebody's been here.
Silahın ucunu görüyorum. Oo. Tanrım sen göç ve...
Hangi kapıda?
Aa.
Solda solda, biraz daha sol.
Ama...
Sol. Ha. Gençler önünüzde şurada tepe yoksa GG.
Çünkü...
Bence şu soldan gidin. Bak orası tepe diye hatırlıyorum ben. Biraz daha soldan, tamam mı? Alanla beraber gidin ama o yukarıdakiler de atlamak zorunda kalsın. Ulan ezberlemişim haritayı ama be.
Bence buradan çıkarsın be oyun. Ben çıkarım. Allah belamı ver. Bak yemin ediyorum sana ben çıkarım buradan. Ha, gerçek hayatta çıkarım. Vallahi çıkarım lan.
Hem de o götle de.
Yani yemin ediyorum bu götte. Hatta artı üzerime 50 kilo koy çıkar. Aferin.
Ali. <laughs> Ne çok cümle kurun Ali. Duyamadım hiç.
Abi çıkmıyor ki geri zekalı oyun ya. Yapımcıları cidden arayıp anneleriyle cima edeceğim.
Oğlum kaç
Gençler şuradan beni
İki çatıda var.
kişi daha?
kaldırsan.
Daha 20 kişi var amına koyayım.
<laughs> Yürü. Ali çok fazla gittin.
Çok soktun çek.
Şurada bir adam var. 2 kişi var. Ali onlara karşı safe almamız lazım.
Alamazsınız. Çünkü şuraya atladığınız an önünüz düzlük. Onların gelmesini bekleyin.
Abi
Sizin orası daha geç kapanacak.
şu loadoutlar önümüzden erimez ise onlar buraya atlayacaklar. Ya ama daha kötü bir mekan yok mu? Böyle yani.
Çatıdan çatışıyor.
Loadout'ları on.
Aha gördüm herifi. Ama sıkmak istemiyorum.
Sıkma sıkma.
Öf, RPG'ler falan atılıyor.
Keşke sıksa.
Şimdi onların orası daha hızlı kapanıyor. Onlar gelecekler size. Ali oradan atladı, gördüm.
Ben birini indirdim.
Oradan değil, soldan.
Soldan mı?
Ha aynen. Oradan geliyor.
Oo.
Oo, Furkan Şehir, Errain aynı.
Ali nerede?
Şurada abiler.
Solda.
Hiya hiya hiya.
Onu indirdiler.
Ali'yi kaldırsan, Ali'yi kaldır acil.
Bir geldi, bir geldi, bir geldi.
Oğlum maske takıyorum ya.
Şurada biri var.
Solda bir kalktı sen.
Self bastı.
Çatıdan biri bakıyor abi şurada.
Acil Ali'ye bassana lan.
Oğlum basmıyor.
Ali.
Geç kalmış şurada adamın arası. Abi alan bizde. Rahat.
Furkan bir soldakine geçsen mi sanki?
Ayağım.
Aynı yerde çok.
Bir dakika.
Aşağı Ali. Onların hepsi aşağıdalar şu an. Bırakın birbirine girsinler. Ha, 3 son 1. Son 1. Ali tarama. Tarama tarama tarama. Lan AR alsana.
Tarama derken yani şunu mu alıyorsun abi?
Ha.
Abi peki quick scope yok.
Aşağıda.
Nerede adam? Hah güzel.
Köyünde.
Beni köyümü. Tamam, son dakikası heyecanlıydı.
Ah. Güzel bindi.
Güzel bir.